Evet arkadaşlar, yola çıktığımızdan beri başımıza gelmeyen kalmadı. Neyse, en son en ağırı geldi fakat. Hep bir şekilde yaptım, devam ettim, yaptım, devam ettim. Şimdi radyatör hortumu patladı. Halbuki ben bu hortumların hepsini kontrol etmiştim yola çıkmadan önce. Sapasağlamdı ama basınca dayanamadı. Yükseğe çıktık. Şu yokuşu görüyorsunuz. Bu Antalya'dan önceki Isparta Antalya arasındaki işte dağ mı neresi artık. Oranın yokuşu. Yavaş yavaş çıkıyorduk ama basınca mı dayanamadı artık. Şey yaptık. Şöyle bir tam şurada. Şuradan çıkan şuraya gelen hortum tam patlamıştı. Sonra aklıma dedim ben bunu şey yapayım. Patladığı yerden keseyim, yetişir belki. Şöyle ya ucucuna yetişiyor. Sonra aklıma şey geldi. Benim sigortadan bir defaya, bir iki defaya mahsus şeyim vardı. Ücretsiz çekici hizmetim. Şunu aslında buradan ben zorla bir şekilde yetiştirirdim. Ya şu yokuşu atlattıktan sonra zaten sıkıntı değil. Parçacıdan bir tane alır yapardım. Ya dedim sigortadaki ücretsiz şeyi kullanayım ya. O kadar para veriyoruz anasını. Bir defa yararlanalım. Ücretsiz çekici kullanalım dedik. Aradım. Bakalım bir saate gelecekler. Hadi görüşürüz.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Geçen sezon 2 ay ne yağını değiştirdim bu veletin ne suyunu. 2 ay dağ taş gezdim. Hiçbir sıkıntı yoktu. Bu sezon dedim içim rahat olsun. Ateşlemesini değiştirdim, bujilerini değiştirdim, yağını değiştirdim. Başıma gelmeyen kalmadı ya. Abim Allah'a emanet ol. Tamam. Benim isim Erkin. Ha, kanalın ismi de efendim İnadına Yaşa.
Ha, inadına yaşa, anladım.
Aha. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hadi sağ olun, Allah razı olsun size de. Hadi hayırlı yolculuklar.
Eyvallah.